Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı ve karizmatik oyuncumuzun yeni klibinden yeni görüntüler, yeni paylaşımlar, en özel ve en güzel kareleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle.